Şimdi Hazreti Ayşe annemizin burada hem kendi lakabını söylüyor hem de Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem'in söylemiş olduğu isimlerinden bir tanesi söylüyor. An Ümmül Müminin, müminlerin annesi. Zaten Peygamber Aleyhisselam'ın hanımları kim? Müminlerin anneleri değil mi? Kur'an onları böyle ifade ediyor. Ve ezvacuhu ummuhatuhum buyuruyor Allah Teala Ahzab suresinin 6. ayetinde. Yani Peygamber Aleyhisselam'ın hanımları sizin annelerinizdir buyuruyor. İşte burada da ne yapmış? Hazreti Ayşe annemiz bunu kullanmış. Ümmül Müminin. Sonra ne kullanılmış? Ümmü Abdullahi. Bu Hazreti Ayşe annemize bu ismi kim veriyor? Bu ismi Peygamber Aleyhisselam veriyor. Çünkü Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem bir gün Ayşe annemizin odasına geliyor. Hazreti Ayşe radıyallahu anh'a çok üzgün. Biraz da ağlamaklı. Diyor ki ne oldu ya Ayşe, niye üzgünsün böyle diye sorunca diyor ki ya Resulallah işte ben sana bir çocuk bile veremedim diye üzülüyorum deyince Peygamber Aleyhisselam diyor ki ona ya diyor sen buna mı üzülüyorsun? Buna üzülecek bir şey yok ki. Sen diyor istersen diyor Abdullah İbni Zübeyir'i, Esma annemizin oğlu Abdullah İbni Zübeyir var ya, onun kimi? Yeğeni zaten. Hazreti Ayşe annemiz onun teyzesi oluyor. Abdullah İbni Zübeyir'in. Sen diyor onun annesi olursun. Senin bundan sonraki ismin ne olur? Ümmü Abdullah olur. Yani Abdullah'ın annesi. Veya başka bir şeyde de ne var? Abdullah ne demek? Allah'ın kulu demek. Yani bütün müminlerin annesi, Abdullah'ların annesi. Hatta Hazreti Ayşe annemiz özellikle bu Cemel vakasının olduğu sıralarda onu bazı ne diyelim yeren bazı ifadeler söylüyorlar. Bazı diyelim ki münafık güruh, bid'at güruhundan bazı adamlar öyle diyelim. Hazreti Ayşe annemizin de bu kulağına gelince diyorlar ki işte ey anne senin hakkında böyle böyle söylüyorlar. Sonra Hazreti Ayşe annemiz diyor ki ben diyor müminlerin annesiyim. Münafıkların annesi değilim diyor onlara. Siz diyor gidin onlara öyle söyleyin. Yani müminlerin annesi hakkında böyle söylüyorlar deyince ben diyor zaten müminlerin annesiyim, münafıkların annesi değilim diyor onlara. İşte Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem'in ona verdiği isim ne? Ümmü Abdullah. Abdullah'ın neyi? Annesi. Yani bütün Abdullah olanların annesi Hazreti Ayşe annemiz.